Evet, merhaba. Biz genelde bu kanalda kitap videoları veya film videoları falan koyuyoruz. Bugün arkadaşlarım beni ziyarete geldiler. Teşekkür ediyorum onlara. Ee, <laughs> onlarla <laughs> ee, böyle bir video çekelim dedik.
Biz teşekkür ederiz.
Ama bugün biraz daha eğlenceli olacak. Biraz daha doğaçlama olacak. Bakalım ne çıkacak. Ama bu sefer yayınlan bir, de, bir önceki yayınlanamadı. Ee, çünkü bazı sebeplerden dolayı olmadı. Ama bu video kesinlikle yayınlanacak yani. Abi e, mesela geçmişteki çizgi filmler, özellikle çizgi filmler. Aklında olan var mı çizgi film mesela?
Pokemon, Başyapıt, Tsubasa.
Pokemon, Tsubasa, Ninja Kaplumbağalar vardı, değil mi?
Aynen Ninja.
Evet.
Pizzayı Türkiye'ye getiren çizgi film. Mesela o zaman değil mi? Hiç pizza yemedik biz çocukken.
Evet.
Öyle pizza bilmiyorduk yani. En azından biz Anadolu çocukları olarak. Belki İstanbul çocukları biraz daha <laughs> şeydir ama.
Burjuva kesim diyelim.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi bir şehirle e,
Başka senin var mı Mustafa? Böyle hatırladığın çizgi film.
Hatırladığım şey var. Richie Rich vardı.
Richie Rich vardı. Aynen öyle.
Jetgiller vardı.
Hayalet Avcıları vardı.
Aynen.
Scooby-Doo vardı.
Evet. Beğenmiyor musun sen bugünkü çizgi filmleri?
Yok. Zaten çok takip etme şansım olmuyor ama e, şöyle
Beğenmiyorsun yani. Niye beğenmiyorsun ki? Ne güzel yerli çizgi film Pepe var ya.
eski çizgi filmlerin e, hemen hemen her bölümü hafızaya kazınmışken Şirinler olsun, Tom ve Jerry olsun, Bugs Bunny olsun, e, Roadrunner olsun, sonra Tazmanya Canavarı olsun.
Hmm. Hmm.
Bölümleri izlediğimde hatırlayabilecek seviyedeyken şimdikiler biraz daha o sadece çocuk yemek yesin maksatlı çizgi filmler. Yani bir sanki içi boş gibi geliyor.
Ha. Evet.
Zaman öldürüyor. Diğerlerinde ama hep bir hikaye ve
Sen de böyle mi düşünüyorsun?
Aynen. Mesela Şirinler vardı, unuttuk onu ama Şirinler de
empoze edilen bir şey var.
Hmm.
başyapıt ben.
Şirinler şeymiş ya. Hep bunlar böyle.
Komünistmiş.
<laughs>
<laughs> Ko
<laughs> Neymiş? Çözü duyamadım ben.
Hep öyle bir muhabbetler oluyor aslında.
Komünist miymiş?
Aynen.
Tabii tabii. Yani hep bir eşitlik var ya, işte aşçı şirin var, bilmem ne şirin var. Herkes bir iş yapıyor. Sanki böyle komün sistem varmış gibi. Pokemon yasaklanmışlar biliyor musunuz?
İsmi.
Niye yasaklanmıştı?
Bir tane çocuk <laughs>
<laughs> Bir tane çocuk.
Evet.
Pikachu deyip balkondan atlamıştı.
Acımız büyük.
Abi tamam da yani bizi niye bu çocuğun cezasını biz niye çektik çocuklar olarak, ben onu anlamıyorum.
Geçen onunla alakalı paylaşım vardı. Çocuğu bulmuşlar.
Evet.
Yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Yaş ölmemiş o çocuk.
Ölmemiş mi o çocuk?
Ama bence o Pokemon severler tarafından
Aynen. Linç edildi.
<laughs> Bence.
sıkıntı yaşayabilir. Benim atlaması sıkıntı değil de benim en çok zoruma giden neydi biliyor musun?
Yaptın kardeşim.
Pikachu deyip atlamıştı.
<laughs>
Ya sevgili kardeşim, aptal mısın? Yani Pidgeotto deyip uçsana. Puca de uç. Yani Pikachu uçmuyor çünkü. Anladın mı?
Hayır,
Zıplıyor o hayvan. Neyse, o arkadaşı sevgiyle anıyorum ama hiç hoş anılar bırakmadı bizde.
yasaklamışlar abi. Aynen öyle. Biz de evet. Esaretin Bedeli. doksan dört yapımı film. Bu da I M D B'de en çok izlenen film, beğenilen film.
Beğenilen.
Çok mu güzel bir filmdi sizce?
Daha kaliteli filmler çekildi ama bunun hissettirdikleriyle diğer o daha kaliteli dediğimiz filmlerin hissettirdikleri aynı şey değildi bence.
Evet. Neden böyle hapishane filmleri falan çok tutuyor abi sizce?
Kimin?
Mesela Prison Break dizi çok iyi, çok tuttu.
E, bu da aynı şekilde çok tuttu. Böyle kapalı ortam çok tutan bir şey yani. Mesela La Casa de Papel, tamam o hani hapishane değil ama yine de o hapis gibisiniz. Dışarı çıkıp o da çok tuttu mesela.
Hı hı. Aynen.
Lost mesela bir adadalar. Ee, dışarı çıkamıyorlar. O da bir hapishane gibi. Yani kapalı ya da tek mekan filmleri ya da diyebiliriz.
Şu an gündemde şey var. Vis-a-Vis var. O da hapishanede geçiyor.
Ha, o da aynı şekilde var. Ya o da böyle çok tutuyor. Böyle kapalı ortama bayılıyoruz genelde. Yani dünya olarak neden acaba bilmiyorum yani. Acaba e, e, tutsaklığı mı merak ediyoruz, değil mi? Artık çok özgürüz. Çünkü neden özgürüz? Bugün bir e, tıklamayla bugün Avustralya'nın sokaklarında gezebiliyoruz. E, ne bileyim uçağa atlayıp iki saat sonra başka bir iş- ülkede akşam yemeği, yani en azından böyle bir ihtimalim var param varsa. E, belki de çok fazla özgürüz. O yüzden biraz da tutsaklık nasıl bir şey? İnsanoğlu belki bunu unuttu. Eskiden böyle değilmiş. Eskiden herkes kendi bulunduğu mekanda hayatını idame ettiriyormuş. Bununla ilgili olabilir mi sizce de?
Olabilir çok.
Olabilir yani.
Mantıklı değil mi? Bana da şu anda geldi.
Evet.
Yani <laughs> hani nasıl geldi bilmiyorum bayağı. Hiç de çalışmadım.
Baya bir ilham geldi.
<laughs> Olabilir. Esaretin Bedeli böyle bir şey yani.
A- Bununla alakalı bir e, yazı okumuştum.
Evet.
Ee, bu e, kaçış sahnesindeki o lağımın içinden kaçtıkları sahnedeki orasının çikolata olduğunu ve hala oradaki o çikolata kokusunun alındığını söylüyorlar.
Evet.
yirmi Evet evet.
Ha, çikolata mı yapmışlar orayı? Ha, lağım şeklinde.
Oradan evet lağım e, izlerken o iğrençliği hissediyorsun ama hala oradaki çikolata kokusunun geldiğini söylüyorlarmış oraya gidenler.
Ha, vay be. Evet. Hmm. Vay be.
yirmi kaç seneydi?
Evet.
yirmi altı sene mi demiştin?
yirmi altı sene olmuş. Bu arada filmin İngilizce ismi de acayip zor ya. The Shawshank Redemption. Diyebilir misin abi?
Ya dışarıda.
Desene, denesene.
<laughs>
<laughs> Dur bakayım.
Ki The Shawshank Redemption
Mesela şöyle olsaydı, evet, Shawshank Hapishanesi diye bir isim olsaydı herhalde pek seyredilmezdi. Yüzüklerin Efendisi. Ondan bahsedelim. Yüzüklerin Efendisi bir kere e, gel, bu da bir kitaptan. Bak genelde kitaptan yapılan filmler tutuyor abi.
tutuyor.
Yani ama bazen de şey oluyor ya. Ya hiç kitabın tadını ver. Ama hakikaten ben mesela Yüzüklerin Efendisi kitabını okumuştum. Kitabın tadını vermiyor. Ama ona rağmen bu film o kitabın önüne geçti. Şu anda kitabı mı var ya falan diyen artık çocuklar var. Bunun.
Artık çocuklar diyecek yaşa geldiysek vay be.
Evet. Peki sen orada bir karakter olsan Onur ne olurdun? Ne olmak isterdin yani?
Gimli olurdum.
<laughs> Sen ne olurdun abi?
Ama bu tiple ne olabilir? Tam bir hobbit olur bu.
Aynen o, o bir de.
Çok seviyorum.
Hobbit mobit deme yani, yüzük onda. Ama bak orada çok güzel. <laughs> Abi orada dünyanın sorunu aslında iktidar sorunu abi. Yüzüğü eline alan adam kötülük yapar. Yani iktidar elinde olan adam her zaman kötülüğe meyilli oluyor. Mecburen otomatik olarak. Çünkü o kadar elinde büyük bir güç var ki insansın ve insanın içinde bir nefis taşıyorsun. Kötülük var.
O kötülük tabii o, o gücü kaldırabilmek herkesin harcı değil. Mesela o gücü eline kim alıyor? İşte Sauron var mesela. Kötü. Kötü yani. Herkese kötülük yapmak istiyor. E, Smeagol eline aldı yüzüğü, ne oldu? Mahvoldu.
Aynen.
Gollum oldu ya. Mesela kitapta böyle bir şey yok ama filmde var. Saruman da aynı şekilde hani böyle ayrı bir güç olarak e, yüzüğü peşinde koşmak istiyor. O da iktidar hırsı olduğu zaman adamın elinde ne oluyor? Birdenbire böyle kötüleşiyor. Hatta Frodo bile bizim o sevdiğimiz canımız, o üç film boyunca deli gibi peşinde adam dediğimiz adam dağın başına gelince ben atmayacağım diyor. Atmayacağım diyor. Niye? Çünkü artık güç elinde. Herhangi bir mevkiye gelmeden önce çok barışçıl mesajlar veren adamlar birden bir mekan, bir mevkiye geldiği zaman bambaşka oluyor. Hatta bu dünya çapında iktidar olarak düşünmemek lazım siyasi olarak. Herhangi bir şirketin başına gelmeden önce o şirin adam bir patron, bir müdür olduğu zaman ne hale gelebiliyor? Bence hepsini.
Koltuk sevdasının
Evet, evet. Ben böyle görüyorum. Yani Yüzüklerin Efendisi'ni böyle düşünüyorum.
bir şey diyeyim mi? O kadar güzel konuşuyor ki videodaki tadını e, daha yoğun hissediyorum.
Aynen öyle.
Bana, sen konuş abi, biz burada izleyebiliriz.
<laughs> Abi.
Mustafa biz koltuğa geçelim abi, alkışlayalım arkadan.
<laughs> Vallahi.
Çok farklı şeyler, karakterlerin olması da çok hoş bir şey. En çok da hoşuma giden Legolas. Oradaki Legolas elf, elfin Türkçesine cin. Buradan düşünmüş müydünüz? Cin mesela elf. Ve hakikaten dikkat et, hızlı bir adam. Cinler de çok hızlıdır mesela. İşte <laughs> batmıyor filan değil mi?
Abi üç harfler de akşam uyuyacağız, kurban olayım.
Şeyde karda yürüyor mesela. Diğerleri bata çıka gidiyor. Ama elf dümdüz yürüyebiliyor. Abi ben başka bir filmden mi bahsediyorum?
Abi öyle mi? Abi adam o kadar doluymuş ki Yüzüklerin Efendisi'yle alakalı.
<laughs>
Yani anlattıkça anlatası geliyor.
Yok.
Ne kadar detaylara dalmışsın.
Siz...
Ben kitabı okumadığım için o kadar ayrıntılı bilmiyorum.
Yok abi hayır. İzledim. Forrest Gump.
Evet. Run Forrest Run.
Forrest...
Zaten senin videon sayesinde de detaylandırmıştık.
Aynen. Abi Forrest Gump hatırlıyor musun?
Ben izlemedim ya. Ama şey olarak, videolar olarak
O zaman geçelim. Ya geçelim o zaman abi. Yani geçelim. Burada izlememiş adam <laughs> kaç defa.
Abi aynen.
Yeşil Yol.
Yeşil Yol çok güzel film.
Abi Yeşil Yol'u biliyorsun değil mi?
biliyorum.
Abi Yeşil Yol'da ne bak gene hapishane abi. Dönüyoruz dolaşıyoruz hapishane. Niye böyle ya? Hapishaneyi hiç seviyoruz ya.
Abi ama bir de o tarz filmler çok mu e, o duygu yoğunluğunu çok güzel veriyor ya.
Ya hmm. Evet.
Yani açık havalardaki e, filmler vermiyor genellikle.
Evet.
Yüzüklerin Efendisi biraz tabii onun dışında, o biraz fantastik film olduğu için.
Hmm. Ya bir de herkes her şeyi deneyimleyebiliyor belki ama mesela hapishanede çoğu insanların çoğu hapishanede yaşamadı mesela. O yüzden merak ediyoruz sanki. Mesela zengin filmleri, dizileri de mesela çok tutuyor günümüzde mesela. Çünkü bilmiyoruz o dünyayı. Hapishane dünyasını bilmiyoruz, merak ediyoruz, izliyoruz. Zenginlerin dünyasını bilmiyoruz. Aşk-ı Memnu izliyoruz, Behlül'e bakıyoruz. Bir de burada Gladyatör var. Gladyatör'ü izlediniz mi? İzlemişsindir.
Evet.
Çünkü o tarz filmleri seviyorsun ya. Sen izledin mi Gladyatör'ü?
İzledim ya. Kısmen hatırlıyorum.
Russell Crowe vardı ama ben hiç hatır, hatırlamıyorum yani.
Evet, bu da başyapıttır.
Bayağı izledim.
Abi şu en akılda kalıcı sahnelerden birisi şu fil sahnesi.
İki defa falan ama yani.
Fille atın karşılaştığı sahne.
Hmm.
Peki şeyi soracağım. E, bu arenalar varmış eskiden. Bu arenalarda gladyatörler e, savaşıyormuş.
Evet.
Bugün mesela futbol statlarının adı da arena idi. E, bu yöneticiler tarafından dendi ki arena isimleri kaldırılsın, o eski o vahşeti andırıyor dediler. Arena ismi böyle rahatsız edici bir isim mi? Futbol sahalarında olmaması gereken bir şey. Hani Gladyatör filminden yola çıkarak diyorum. Çünkü Gladyatör, yani o zamanlar Gladyatör'deki gibi arenalarda insanlar toplanıyormuş, maç seyreder gibi böyle adamların birbirini boğazlamasını seyrediyorlarmış. Bugün futbol statlarına arena ismi koyuluyordu. Ama bugün artık denmiyor. Türk Telekom Stadyumu deniyor. Önceden Türk Telekom Arena deniyordu mesela. Sen buna katılıyor musun yoksa abartılmasın ya, bu kadar da olur mu mu diyorsun?
Ama bu
Ne diyorsun, merak ettim.
yo, bence stadyum olması gayet makul ama arena benzetmesi de içerideki güruhtan kaynaklı. Bence çok da sırıtmıyor yani, anladın mı?
Hmm.
<laughs> Saha içi ve tribündeki o arena hissini veren bir güruh var. Ben arena ismine takılmıyorum.
Ya da olmasın.
Ben eski isimlerin e, kullanılması taraftarıyım. Çünkü eski e, birçok isimde e, ülkede spor anlamında isim yapmış e, Hüseyin Avni Aker Stadyumu.
Hmm. Mesela Avni Aker Stadı Trabzon. Kim o mesela?
Hüseyin Avni Aker eski e, spor e, bakanı, Trabzon'da hatırı sayılır bir isim.
Hmm. Hmm. Bu niye değiştirdiler?
E, üzücü ama şöyle taraftar nezdinde hala orası Hüseyin Avni Aker.
Değil mi? Mesela Ali Sami Yen Galatasaray'ın kurucularından birisi. Ama mesela ismini değiştiriyorlar. Neden acaba?
Evet, yani Hüseyin Avni Aker de Trabzonspor'un kurucularından birisi ama e, işte o isimlerin silinip yani Şenol Güneş Spor Kompleksi'den de ama mesela Galatasaray'da da Ali Sami Yen olarak hala daha tasvir.
Hı. Evet. Hı hı.
Türk Telekom evet kullanılıyor. O da isim hakkını satın aldığı için ama bir Galatasaraylı'ya sorsan stadınla alakalı Ali Sami Yen olarak söyleyecektir.
Hı. Tabii Ali Sami Yen der. Ya bir de şeyi anlamıyorum. Yani birisi eğer birilerine öldükten sonra o isim verilir. Yani mesela bir yere isim vereceksen ölmeden önce ona oranın ismini vermek bana çok böyle şey gelmiyor. Ya. Şenol Güneş yıllar sonra vefat etse ondan sonra der ki Trabzonlular bunun adını yaşatalım, Trabzon'a çok hizmeti var. Ben öyle görüyorum. Sence de arena ismine dönelim yine. Arena ismi, arena ya da şeyi doğru mu?
Yani bence doğru. Yani o o zamanki şartlarda birbirlerini yani ölümle sonuçlanan bir hırs var ama burada da aynı hırsla devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Abi o Hüseyin Avni Aker kısmını silebilir miyiz ya? Hüseyin Avni Aker'e ben spor bakanı mı dedim?
Niye ya? Neymiş?
Abi adam ilk beden eğitimi öğretmeni Trabzon'un.
<laughs> Harbi. Bakanı olmamış.
Sürerler beni. Abi yok, bakan olan Faruk Özak, onunla karışım ne alakası varsa.
<laughs> Hüseyin amca kesin yorum yapar ona.
Abi o Trabzon. Abi mahvolur.
<laughs> Tamam, oradan alalım mı?
O Trabzon.
Oradan alalım tekrar.
Tamam abi.
Mesela e, Trabzon'un stadının şey Hüseyin Avni Aker.
Bak bu trolleyecek ama bak. <laughs> Bunu biliyorum. Abi Hüseyin Avni Aker Trabzon'un ilk beden eğitimi öğretmeni.
<laughs>
Orijinal video.
Abi ilk beden eğitimi öğretmeni, e, ondan dolayı stada adı veriliyor.
Şurada.
Trabzonspor'un kurulmasında emeği çok büyük.
Ee, bakanlık da yanmış mı daha önce?
Stadın yapılmasında emeği çok büyük. O yüzden dolayı hayır, bakanlık yapmamış.
<laughs>
Ben bakan olduğunu düşünüyordum ama bir isim karışıklığı var orada abi. E, bu şekilde güncelleyebilirsek benim e, Doğu Karadeniz bölgesine geçmemde herhangi bir sıkıntı yaşamayız.
Ya biraz da... Evet, e, video burada sona eriyor. E, teşekkür ediyoruz seyrettiğiniz için. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Evet Mustafa.
Ben çok teşekkür ederim. Güzeldi.
Evet.
Güldük falan, sıkıldık bazen ama güzeldi. <laughs>
Fatih, ben çok teşekkür ediyorum e, bizi kanalına e, dahil ettiğin için.
Evet. Evet. Heh.
Başarılarının devamını diliyorum.
Aynen.
Umarım e, bizi koyduktan sonra kanalın şaha kalkar.
Evet.
Pek ümidim yok koyacağından ama koyarsan da bir şeylerin değişeceğine inanıyorum. Ailem de sıkı takipçi Fatih'in.
Hı hı. Evet, teşekkür ediyorum bu arada buradan.
Ee,
Ee, Onur'un da babasına, Hüseyin amcaya çok teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarıyla.
namı değer H K. Arkadaşlar YouTube e, platformunda görüp görebileceğiniz en kaliteli e, kitap ve film e, yorumlama sayfası. E, burada bulunup da bu ses tonuyla bunu dinlemenin hazzını yaşadık. Aynı hazzı yaşamak istiyorsanız önce beğenin, yorum yazın, talepte bulunun, mutlaka karşılık verecektir. Mutlaka abone olun bu kanala.
Mustafa, senin söyleyeceğin bir şey var mı son olarak? <laughs>
<laughs> Abone olun.
Adam kapatası var. Hadi kanka kapat be.
Evet. Ee, şu anda dört yüze yakın abonemiz. Ee, inşallah bu videodan sonra beş yüzü abone olarak buluruz.
Vay. Peki bir, bir gün bir milyon olursa, çok şeyse
bir milyon olursa stüdyoda yaparız.
Bir milyon değil be. Çok hedefi yükseltme.
<laughs>
Yüz binde de bari.
bir milyon olursa abi çok iyi olur ya gerçekten. Yani
Arkadaşlar bir milyon yapalım be. Var mısınız? Haydi. Ya baksana adamın sesi titredi ya. Yani bir milyon derken o içi nasıl heyecanlıydı. Ya.
çok şey değişir mi yani?
yapar mı?
Bir milyon olur, olduğunu düşün.
Biz konuk olmayız bir milyon olursa olmasın.
Hayır. Hayır hayır olursunuz abi.
O, olur muyuz?
Olursunuz tabii. Olursunuz, izlersiniz.
Der ki işte
<laughs>
dört yüz olunca bu adamlarlaydık, bir milyon olduk. Burada artık kimler oturur kimler.
Nuri Bilge Ceylan'ı falan çağırırım.
Vay.
Ne yapayım?
Fatih'cim ağzına yüreğine sağlık.
Evet. Teşekkür ederiz.
üç, iki, bir.
Kapatıyoruz.